Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gençlerin ve çocukların bayıldığı lezzet pizza tarifiyle geldim. Bu devirde artık pizza dışarıdan sipariş etmek hayal oldu. Bunun için artık pizzamızı kendi evimizde yapıyoruz. Öncelikle bir paket instant mayayı e, kabıma boşalttım ve üzerine birazcık ılık su ekledim. Karıştırıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı şeker ilave ettim. Bu tarifimde toplamda iki su bardağı ılık su kullandım. iki yemek kaşığı toz şeker kullandım. bir paket maya kullandım. bir tatlı kaşığı tuz kullandım. üç yemek kaşığı sıvı yağ kullandım. O kadar. Evet, kalan tuzumla şekerimi de ilave ettim. Ben unumu göz kararı ekliyorum ama bu tarifi sık sık yaptığım için yedi su bardağı un kullanıyorum genellikle. Eğer pizzanızı kalın yapacaksanız büyük tepsilerle iki tepsi çıkıyor. Ama ince pizza seviyorum ben diyorsanız, ince yapacaksanız yuvarlak tepsilerle üç tane pizza çıkıyor. Ben bugün yuvarlak tepsilerde yapıp üç tane pizza yapacağım. Birini pişireceğim, ikisini tepsiyle dondurucuya koyup donduracağım ve sonra streçleyip derin dondurucuma atacağım. İstediğiniz zaman çıkarıp fırına atıyorsunuz. Yeni gibi oluyor. Hiçbir farkı olmuyor. Hazır pratik yemekler arayan için, ani bir misafir geldiğinde dolabımda hazır bir şey olsun diyorsanız siz de yapıp buzluğunuza koyabilirsiniz. Evet, hamurumu yoğurmaya başladım ben. Güzelce özleşene kadar yoğuruyorum. Eğer ben anlamadım, detaylı tarif istiyorum diyorsanız arkadaşlarım yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkesin yorumuna cevap veriyorum tek tek. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, bana destek vermeyi unutmayın. Evet, hamurumun kıvamına bakın, sakız gibi oldu. iki saat mayalandırdım ben hamurumu. Şimdi biraz un serpip tezgahıma birazcık havasını boşaltacağım. Evet, şimdi üç parçaya böleceğim. üç bezem çıktı.
İster oklavayla, ister merdaneyle, isterseniz de ellerinizle açabilirsiniz. Ben önce oklavayla açmayı denedim ama oklavayla açmak bir tık daha zor. Elle daha kolay açılıyor. Hem merdanem benim yoktu. Merdanem kırıldı. Merdane ile daha rahat açılabilir. Ama elle kenarlarından bastıra bastıra açmak daha kolay. Zaten genellikle kenarlarına bastırıyorum ki kenarları ince olsun. Kenarlarını aça aça büyütüyorum. O şekilde zaten pizzaları da o şekilde yapıyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimin altına birazcık mısır unu serpiyorum. Mısır unu atmamın sebebi hamurum hiçbir şekilde yapışmıyor. Yağlamadım. Sadece mısır unu serptim. Evet, bakın tam tepsime göre oldu. Şimdi arkadaşlarım, pizzamın her yerinin eşit kabarması için her yerinden çatalla her yerini deliyorum. Özellikle kenarlarını deliyorum ki her yeri aynı şekilde kabarsın. Yoksa dengesiz kabarıyor. Bu püf noktasıdır. Her yerini deldim gördüğünüz gibi. Şimdi salçalı sosumu hazırlamaya geldim. Bir yemek kaşığı domates salçası ekledim. Bir yemek kaşığı ketçap ekledim. Bir çay kaşığı kekik koydum. Ve iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Bir çay kaşığı da toz şeker ekledim. Toz şeker salçanın e, ekşi e, tadını kırıyor. Daha lezzetli oluyor. Ve bunu karıştırdıktan sonra ılık suyla açıyorum bunu. Sürülebilecek kıvama getiriyorum. Biraz daha ihtiyacım var suya. Evet, kıvamım bu şekilde. Bakın kolaylıkla sürülüyor. Kekik mutlaka atın. Kekik çok yakışıyor pizzalara.
Evet. Ben e, malzemelerimde kaşar, sucuk, mısır ve zeytin kullandım. Benim çocuklarım e, mantar, biber vesaire bunları sevmiyor. Sadece bunları sev istiyor. Bu malzemeleri istiyor. Onun için en altına önce birazcık kaşar gezdiriyorum ki koyduğum malzemeler tabana yapışsın diye. Sonra sucuklarımı diziyorum. Ve kaşarı dökerken bir kere de dökmüyorum. Ara ara kat kat döküyorum. Birden döktüğümüzde kaşar e, bütünleşerek orada katı kıvama geliyor ve yoğun oluyor çok. Ama böyle ara ara serptiğimizde her yerde tadı eşit oluyor. Evet, sucukları dizdikten sonra biraz daha kaşar gezdirdim. Zeytinlerini koydum. Gene mısır ekledim. Gene kaşar ekledim. Yani malzemeleri ara ara biraz ondan biraz ondan ara ara döküyorum. Ve her yere her malzeme geliyor. Son pizzamı bol e, zeytinli yaptım. Çocuklar çok zeytin de istemiyor. Ama bol zeytinli çok güzel oluyor. Bol zeytinin pişmiş halinde göstereceğim size. Bakın elle açmak daha kolay oklavadan. Kenarlarını çeke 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 hem eziyorum kenarlarını, kalın olmuyor ve büyütüyorum bu şekilde. Zaten tepsiye girdikten sonra şekil alıyor. Tepside istediğiniz gibi şekil verebiliyorsun. Mısır unumu serptim. Hamurumu yaptım. Bak çekiyorum, hemen şekil alıyor tepsimizde. Sadece tepside kenarlarını sürekli ezeceğiz ki kalın olmasın.
Benim çocuklarım mısırı çok seviyorlar. Onun için mısırını çok bol kullanıyorum. Yani bol mısırlı istiyorlar. Siz belki sevmeyebilirsiniz ama gerçekten yakışıyor mısır da. Mısır olarak marketlerde satılan dondurulmuş mısırdan kullanıyorum. Evet, pizzamı yüz yetmiş beş derecede yirmi dakika pişirdim. Evet, bakın pizzam nasıl. Hiçbir şekil yapışmadı. Altına bakın. Servis tabağıma aldım. Dilimleyeceğim bir güzel. Evet, afiyetle herkes yiyebilir. Tarifimi beğenmeyi, arkadaşlarınızla, çevrenizde paylaşmayı unutmayın. Kanalıma lütfen destek verin. Beraber bir aile olalım, büyüyelim. Sizin desteklerinize ihtiyacım var. Beni çevrenize tavsiye edin. Tariflerimi paylaşın. Ama gerçekten tarifimi deneyin. Pişman olmazsınız. Çok beğenirsiniz. Yani bu ünlü markalardan hiçbir e, nasıl diyeyim e, tad olarak hiçbir farkı yok. Hatta daha da lezzetli diyebilirim. Bakın çok kalın da değil, çok ince de değil. Dışarıda onlarca para verip yediğimiz pizzalardan daha güzel. Evet arkadaşlar, tarifin sonuna geldim. Hoşça kalın.